E, piyasanın e, rakamsal değerleri üzerinde herhangi bir değişiklik yok. E, borsa yükselişini sürdürüyor, döviz kurları yükselişini sürdürüyor.
Hı hı.
Yarın piyasalar için kritik bir gün. Her ayın ikinci haftası Amerika'da enflasyon verisini takip ediyoruz. Yarın Amerika'da enflasyon verisi açıklanacak.
Hı hı.
Muhtemelen yüzde üç nokta bir olarak açıklanacaktır. Borsa İstanbul yüz Endeksi dokuz bin yüz otuz beş puan seviyesinde yüzde bir primli başladı haftaya. Borsaya ilk kez girecek, ilk kez borsaya giriş yapmayı düşünen yatırımcısı aman dikkat. Yani burası senin böyle giriş yapıp da bir milyon T L'nin bir hafta sonra bir milyon iki yüz bin lira olacak bir ortam değil. Burası seni mutlu edecek, seni servet sahibi yapacak bir alan değil.
Hı hı.
Burası kısa vadeli bir oyun piyasası değil. Burası e, seni mutlu edecek bir e, park değil, oyun parkı değil. Burası bir yatırım piyasası. Burada e, ciddi anlamda insanların farkındalığının oluşması gereken bir ortam ve bir süreçten geçiyoruz. Tabii ki zaman zaman kar satışları gelecektir. Bu yılla alakalı diğer sohbetlerimizde, yayınlarımızda on on beş bin puan, ortalaması on iki bin puanı tekabül ediyor. İşte burada on iki bin, on iki bin beş yüz puan seviyesine kadar yıl içerisinde bir yükseliş öngörüyorum ve bu öngörüm halen devam ediyor. Peki e, ne zaman olacak diyorum? Bu yıl sonuna kadar. Yılın sonuna ne kadar var? dokuz ay, dokuz buçuk aylık bir süreç var. Şimdi dokuz ay buçuk boyunca, yani ort-, ortalama dokuz ay diyelim.
Hı hı.
Sizin dokuz ay gibi bekleme bir süreciniz yoksa bu piyasa size dokuz doğrultur yani. O yüzden e, eğer psikolojisini yönlendiremiyorsanız, eğer uzun vadeli bir yatırımcı olamıyorsanız, eğer kredili işlem yapı-, yapıyorsanız, eğer e, umut paranızla e, değil, e, yani unut paranızla e, bu piyasaya girmiyorsanız ciddi anlamda problemler yaşayabilirsiniz. Şu anda dokuz bin puan seviyesinin üzerindeki rakamsal değerler risk.
Hı hı.
Ne yapacağız? Tabii ki kar satışlarını bekleyeceğiz. Nereye kadar? sekiz bin yedi yüz elli, sekiz bin dört yüz. Peki orta ve kısa vadede hangi bant aralığını takip edeceğim ben? sekiz bin dört yüz, dokuz bin dört yüz. Bu aralıklarda bayağı oyalanacak. Neden? Çünkü yılbaşından bugüne kadar iki buçuk aylık süreçte borsa yüzde yirmi bir getiri sağladı. Şimdi sana yüzde yirmi getiri sağlıyorum da her ay sana yüzde yirmi para kazandıracağım anlamına gelmiyor. Burada haber akışlarına karşı kar satışları olacak, şirket bütçelerini açıklayacak, yatırımcı sayılarında değişiklik olacak, enstrümanda farklı olacak.
Hı hı.
Şimdi iki tane yarış var, tamam mı? Birincisi mevduat, ikincisi de e, faiz.
Hı hı.
Mevduat faizi ve borsa. Şimdi bunun ikisi yarışıyor. Şimdi e, dikkatleri şuna vermek lazım. Bu yıl iki bin yirmi dört yılında yarışı kim kazanacak? Faiz mi, borsa mı? Benim favorim faiz.
yüzde kırk bir getiri var, standart bir getiri. Yıl sonuna kadar herkes mevduat faizini tercih edebilir.
Hı hı.
E, müşteri rağbeti olacağını ben düşünüyorum. Dolar otuz lira yetmiş kuruş seviyesinde. E, Şubat ayı bitmeden otuz bir lira seviyesini görürüz.
Hı hı.
Euro dolar paritesi bir sıfır yedi doksan iki. Bu hafta bir sıfır dokuz seviyesinde de falan bir yükseliş bekliyorum. Mesela Euro dolar paritesinde. E, bir sıfır sekiz seviyesinin altındayız ama bu seviyeler bana göre kalıcı değil. Tekrar yukarı yönlü hareketler bekliyorum. Ons altın iki bin yirmi üç dolar seviyesinde.
Hı hı.
Burada takip ettiğim bant aralığı yine aynı. iki bin on sekiz iki bin elli sekiz dolar aralığı. Bu hafta yine iki bin elli dolar seviyesine kadar bir yükseliş öngörüyorum. Gram altın iki bin elli yedi civarında. Burada da tekrar, e, iki bin doksan lira seviyesi bu hafta hedef olabilir. E, gümüşün gram fiyatı ve ons fiyatında da yükseliş bekliyorum. O yüzden haftayı ikiye ayıralım. Biraz erken ayırıyoruz. Ne zaman? Yarın, salı günü. Salı gününe kadar yatay, sessiz, iyimseriz. Ama salı öğleden sonra Amerika'daki enflasyon verisi açıklandıktan sonra dolar karşısındaki euro, sterlin, altın, gümüş gibi enstrümanlarda yükselişler bekliyorum. Yatırımcılar ona göre karar vermeli. Biz de bizim, e, kripto para piyasasındaki arkadaşlarımız var, genç arkadaşlarımız var, çoğu gençlerden oluşan kırk sekiz bin iki yüz seksen dolar, yüzde bir buçuk primle haftaya başladı.
Hı hı.
Bunlar malum, e, varlıklarını son iki yıldır yüzde seksenini kaybetti. E, altcoin'lerde bekleyen çok var. Halen zararını çıkaramadılar. Böyle her yükselişle haftaya güzel başlıyorlar. Ama haftanın ikinci ve üçüncü günü geldiği zaman da tekrar moraller bozuluyor. İşte ki buradaki baskılanmanın devam ettiğini, ulus devletlerin buradaki piyasayı tekrar, e, baskılamaya devam ettiğini bize gösteriyor. Geniş bant aralığına odaklanmakta fayda var. otuz sekiz bin kırk sekiz bin dolar aralığı.
Hı hı.
Burada ayı piyasası, boğa piyasası başladı. Burada tekrar yükseliş trendi başladı diye bir şey söyleyemiyorum. Ama burada genelde trend, e, çok dalgalı ve belirsiz bir şekilde yoluna devam ediyor. Tabii petrol fiyatlarına bakıyoruz. seksen iki dolar seviyesinde. Burada seksen dört dolar seviyesine kadar bu hafta bir yükseliş öngörüyorum. Özellikle petrol fiyatlarında da seksen seksen beş dolar aralığındaki bant aralığı bu hafta genel itibariyle korunur. Bu haftanın iki önemli başlığı var. Bir, Amerika'da açıklanacak enflasyon verisi. İki, Orta Doğu'dan gelecek jeopolitik gerilimleri tırmandıracak yine İsrail başlıklı, e, jeopolitik gerilimlerin olacağı bir hafta bizi beklediğini söyleyebilirim. E, evet, kabine toplantısında, e, piyasaları etkileyecek, para piyasasını etkileyecek bir açıklama şahsen beklemiyorum. Daha çok terör eylemlerine odaklı, jeopolitik gerilimlere odaklı bir toplantı olacağını ben şahsen düşünüyorum.
Hı hı.
Piyasanın beklediği bir şey yok. Zaten zam haberleri, emekli haberleri falan diğerleri hepsi zaten, e, konuşuldu, tartışıldı. E, bundan sonraki süreçlerde e, unutulan bir gerçek var. Bu zam konusu açılmışken o da esnaflar.
Hı hı.
Malum biliyorsunuz dokuz bin, e, prim günü vardı. Bunun geçen yıl, e, seçim meydanlarında Sayın Cumhurbaşkanı söz verdi yedi bin iki yüz güne düşürmek için. Bu sözlerin aradan bir yıl geçmesine rağmen gerçekleşmediğini gözlemliyoruz.
Evet.
E, bu taraftaki çalışmalar hangi boyutta? Burada da ciddi belirsizlik olduğunu söyleyebilirim.